Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, 34 EGN 45 sefer sayılı Isparta, Antalya uçağımız kalkış için hazırdır. Lütfen koltuklarınızı dik, masalarınızı kapalı ve keyfinizin yerinde olduğundan emin olunuz efendim diyoruz. Koca bir gün eğitimimizle geçti. Harikulade oldu. Isparta'yı nereye benzettim biliyor musunuz? Eğer beni taşlamayacaksanız, beni yuh be demeyecekseniz, ciddi anlamda söylüyorum bunu, bu düşünce gerçektir. Düzen, intizam, insan kalitesi. Şu karşıda gördüğünüz dağıyla şehrin içerisinde birkaç tane daha böyle dağ manzarası var. Karların aldığı. Sanıyorum bu, yani şimdi Ilgaz diyeceğim de yanlış olmasın, ne dağıysa iki tane kayak yapılan, Antalya'dan gelip kayak yapılan yerler olsa gerek. Abi burası ciddi anlamda yerli İsviçre. Yuh diyebilirsin. Vallahi deme, gerçekten söylüyorum. Bak bütün yolları cetvelle çizilmiş gibi. Sordum burası nasıl bu kadar düzgün oldu diye. Dediler Süleyman Demirel Effect. Isparta beni sürprizlerle karşıladı. Dün akşam Tolga abiyle zaten tanışıyorduk, ona haber verdik. Abi zaten takipçim, yazıştık gel dedik. Hocam Instagram'dan yazdı ama bu üç beyefendi bana hayatımın sürprizini yaşattı. Otel kapısında beni karşıladılar. Efendim neye güvenerek geldiniz benim videomdan izleyerek?
Sizin güzelliğinize güvendik hocam. Ve burayı keselim.
Ya ben videoyu dün çekmiş olsaydım ne olacaktı?
Hocam bir şansımızı denemek istedik. Yani ha görürüz ha görmeyiz ama sizi görmek çok güzeldi.
He. 80 kilometre uzaktan böyle bir bulalım. Videoyu kare kare bölmüşler. Ona göre yapmışlar. Sağ ol abi, çok teşekkür ederim. Cansınız. Bunu da ikinci günün başlangıcına koyarız bu videoyu. Tamer abicim, fotoğrafımızı basıp koymuşsun. Sen de bizim yanımızdaydın. Burada oturuyordun. Keyfimiz ki ayağımızla birlikte. Bir sonraki sefere seni de alalım. İnşallah. <laughs> Bu yolculuk aşağıya doğru yokuş aşağı gitmesi sebebiyle çok hızlı bir yol olacak. Keyfini çıkartacağız. Bol seyir zevki. Çünkü iddia ediyorum Türkiye'nin en keyifli yollarından bir tanesinden Antalya'ya ineceğiz. Isparta Antalya yolunun arka taraftaki yolunu. Evet, görmüş olduğunuz ani frenlemeyle arkadan öne bakan, yani girmiş miyimdir radara bilmiyorum. Kaçta gittiğimi de görmedim. Şimdi heyecanlı bekleyiş. Muhtemelen az ileride trafik çevirmesi vardır. Bakalım durdurulacak mıyız, durdurulmayacak mıyız?
Ya nasıl yollar arkadaşlar, bomba gibi değil mi? Bence de muhteşem ya. İşte biz bu yolların hastasıyız dostum. Tedavi oluyormuşçasına yani böyle. Bütün günün yorgunluğu. Şimdi sizlere harikulade bir hesaplama metodu alıyorum. Al yaz kalemi defterini. Marka model bağımsız. Çok basit tüketim hesaplama işi. Öncelikle bir araba 2 tonun altındaysa 18.7 19'da benim arabamın tüketimi var, tamam mı? Gayet güzel. Bunun 112.000 kilometre ortalaması olduğunu söyleyeyim. Bir benzerini long range'ler için söylemek gerekirse ortalamada böyle bir 1 kilowatt kadar, 1,5 kilowatt kadar long range ile işte lastik mastik ıvır zıvır aralarında fark var. Hadi ona da diyelim 17. Benimki 18.7 ya, onunki 17 olsun. SR için 1 kilowatt da ona düş. 16'da onun ortalaması. Biliyorum senin araban 14 yakıyor. Tamam, sakin. Ben şu anda 78 watt yani 7.8 ile 42 kilometrelik bir yolun içerisindeyim. Onu istediğiniz gibi artık size bırakıyorum. Yani şöyle göstereyim. O performans araba 78 watt yani 7.8 ile gidiyormuş. Şarjdan bu yana 10 tüketmişim. İyi de baba, Isparta'dan Antalya'ya düşüyoruz. Hani bu gözle görünen bir yokuş. Ama gözle görünmeyen yokuşları ne yapacağız? Yani bugün İstanbul'dan Ankara'ya giderken 900 metre rakım çıkıyorsun. Hiçbir şekilde Ankara'dan İstanbul'a gidişini aynı hızla bile yapsan tutturamazsın. Abi SR kadar Volkswagen ID4 tüketiyor. 16. Ona da yazabilirsiniz. 15,5 olur, 16,5 olur. 16'dan hesapla işte. Bunlar şimdi Mini Countryman'e birazcık fazla yazabilirsiniz. Çünkü o doğuştan elektrikli olmadığı için ID4 ve Tesla gibi. Onun da 17'ye diyebilirsiniz. 1 kilowatt işini söyleyin, tamam mı? Sonrasında hem ağır 2 tonun üstündeki arabalar. Sevgili dostlar, bu da Togg T10X için bendeki tüketim 2900 kilometre verisi var. 23 tüketti. 4 fazla. Bunun ikisi rüzgar direncinden geliyor benim içimde. 1.7'si de ısı pompası falan filan. Onlardan geliyor. Ben şu anda 21 dereceye ayarlamışım. Dışarısında 19 derece. Çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum ama onun 23'ün 21-22 olurdu. Ankara'ya gittim. Çok soğuktu. 0 derecelerde hava. Bir de hızla yaptık. Onları da düşersen 21-22 gibi, 21,5 diyelim hadi gönlümüz olsun. Doğuştan elektrikli olmayan 2 tonun üstündeki arabalarda 21-22. Bir de daha da büyük araçlar var. Onlar da 24 tüketiyor. Ne kimler? Audi Q8 e-tronlar mesela 24-25 tüketiyorlar.
Bak size samimi söylüyorum. Hesap şaşmaz. Kaba taslak böyle çıkar. Bir de küçük arabalar var. Sedan var, işte Corsa E'ler falan. Onlar da 13-14 tüketiyorlar. İşte MG'ler 13-14 10 civarında tüketiyorlar. Sedan türevli, SUV olmayan araçlar da böyle. Abicim sana deklare edilen kilometreye böl. Benimki şimdi 18.7 ya, 75'e böldüğünüz zaman yani işte 400 kilometreye yakın bir menzil sağlıyor. Ben ne kadar yaptım geçen akşam? 385 kilometre yaptım. Ama bunun en başı birazcık fazla basmalıydı. Yani otoban hızlarının limitlerinde ceza yemeyecek şekilde söyleyeyim yani 142-140 civarında geldiğim kısmıyla tam böldüğünüz zaman şak diye rakam oturur. 17 ile 75'i bölersen işte 450'ye doğru gelir. 55 ile 16'yı bölürsen 350 civarında gelir. SR için söylüyorum. 88 ile 21'i bölersen işte 421,5-400 kilometre civarında da Togg gelir. Yani Togg T10X ile benim arabam aynı menzile sahip diyebilirim. Zaten kullanımda da hiç zorlanmayışımın sebebi bu oldu. Onun 13 kW fazlası yaktığı tüketimle eşleştiriyorsunuz. Cebinizden biraz fazla çıkıyor ama araba az kilometre gitmiyor. Yani benim kullandığım bu araba kadar gidiyor. İşte ID4'ün pili ne kadar? İşte söyleneni 60 mı? Tam emin değilim. 60 ya da 58 galiba onunki de. 58 bölü ne demiştik? SR kadar demiştik. 16. Bölersen 16'ya şak diye onun da rakamı çıkar. İşler bu kadar basit. Çok uzaya füze göndermeye gerek yok. Bu iş 14'ten başlar 25'e kadar gider. Sedanlar çok fazla yok. O yüzden onlar için bir şey diyemeyeceğim. Mercedes EQS ve EQE tecrübem de yok. Bir de sedan deneyimim de yok. Ama Togg T10F'ye geldiği zaman bunun 18-19 tüketebileceğini şimdiden deklare edilmiş WLTP menziliyle söyleyebiliriz. WLTP at bir kenara, Türkiye şartlarında inişimizi çıkışımızı düşündüğün zaman olay budur sevgili arkadaşlarım. Özellikle SR videolarında hayır bu arabanın menzili 400 gidiyor falan. Bir bakıyoruz nereden nereye sürdün abi? Konya'dan Antalya'ya sürdüm. Onu geçiniz yani, öyle bir dünya yok. <laughs> Yokuş aşağıya tam gaz bir şekilde bastığın zaman bu araba çıldırıyor dostlar. Kesin ve net bilgi size söyleyeyim. Gerçekten öyle böyle değil.
Madem yolcast yapıyoruz, yolumuz da kısa. Normalde 400-500 kilometreler atarız ama Kaş'a giderken güzel muhabbet ederiz. Orada hoş olacak. Yine mi Kaş'a gideceksin? Vallahi abi seviyorum ya. Bir de o yoldan bu arabayla geçmek. Yani bir tane arabayı burada bırakıp kiralık böyle Model Y performans bırakacağız Antalya'ya. Uçakla geleceksin, Kaş'a götür bunu. Hatta Dalaman'a götüreceksin. Başka bir de Dalaman'a inecek, aynı arabayı alacak, o da Antalya'ya getirecek. Yani İstanbul sosyal kültürel hayatında Levent Maslak arasındaki plazalarda canı sıkılmış insanlara in abi Dalaman'a, arabayı sür Antalya'ya, bırak orada bir yere, atla uçağa dön. Başka bir hafta sonu abi Antalya'dan in, arabayı al, Dalaman'a sür. İkisi de mutlu olur biliyor musunuz? Böyle böyle bir şey yok yani. Tırı olmasa çok daha zevkli olabilecek bir yol. Bir de şu soldaki Gölbaşı restoran da hoş bir yer. Göle falan bakmak hoş oluyor. Bir çay içmek lazımdı ama artık 1 Nisan'dan sonra geliriz. Sevgili Gölbaşı Restoran, teşekkür ederiz. Daha önce beni buraya İlker abiciğim getirdi sağ olsun. Bu yolu bundan sonrasını biliyorum. Güneşten aldığımız elektrikle şu anda güneş panelleri var. Buradan hemen sağ bir sinyal yapalım. Bakın şu karşıdaki güneş enerjisi paneli, soldaki o ünitede içinde piller var. Şebekeye bağlı değil. Don diye. Şimdi bunlar okuyacaklar. Yanılmıyorsam bunun içerisinde 120 kWh bir pil vardı. Tıtık etti ve yeşil yanıp sönmeye başladı. 5 kW güneşten gelen, içinde depolu 48, 90'da bölmüş olabilirler. Evet. Şu anda araba daha fazlasıyla şarj olur ama içini değiştirebiliyorlar arkadaşlar. Daha önce testlerimizde 90'ı da geçirebiliyorlar. Böyle bir durum olmuş. Şahane. Şu yüksekteki güneşler doldurdu bütün gün. Antalya'nın taze taze güneşi başka yerde bulamazsınız. Ve şimdi bana enerji olacaklar. Daha geçen hafta Antalya'daydım ama Isparta'ya gelmişken de herhalde ben Antalya'ya yerleşeceğim ya. Yani YouTuber'ların genel modu bu zaten biliyorsunuz. Önce İstanbul'da büyüyorlar, sonra Antalya'ya yerleşiyorlar. <laughs> Dostlar, spontane yaşamaya bayılıyorum. Bazen de bunu benim bekar olmama vesaire olmama bağlıyorsunuz. Neye bağlarsanız bağlayın.
Ama güzel olan şey, harika olan şey şu. Ben şimdi Teksin unlu mamullerine gidiyorum. Kim Teksin? Ne alaka? Hani bir tane ID Buzz GTX çektim ya Halil abiyle. Halil abi Manavgat'ta oturuyor. Manavgat'ta döşeme altına 100 kilometre uzaklıktaydı. Abi dedim, abi dedim. Gelince uğrayacağım demiştim ona o zaman. Geçen geldiğinde uğrayamadım. Abi dedim, abi dedim. Çayın hazır mı dedim. Her zaman dedi Enginciğim. Onlar da Karadenizliler ya. Ondan sonra çok da tatlı annesi vardı. Hem teyzenin ellerinden öpmeye hem de zaten pilimizi İMEKAR güneşiyle fullledik. Yapıştıralım koçum. Bakın kime geldik, kime geldik. Orada beni takip ediyor. Yeşilli yeşilli güzel güzel takip ediyor. Sevgili dostlar, hatırlayacak olursanız ID Buzz GTX incelemiştik İstanbul'da.
Gizliden çekeceksin, gizliden çekeceksin.
Hani şu video, bak burayı koyuyorum. Hay babanı dediğini.
Babanın ağzına ekmek doldurayım dedim. Bunu mu diyeyim?
He, babanın ağzına ekmek <laughs> doldurayım mı? Kalsaydı.
Benim şimdi torun da
Ha, bu ünlü sözü söyleyen hanımefendinin Teksin biz unlu mamulere geldik. Burada karşımızda oturuyorlar işte. Burada benim arkadaşım. Burada dayımız oturuyor. Kıymetli eşi. Teslacılar kendisi. Hanımefendi de Tesla nasıl gidiyordu teyzeciğim?
uçak gibi gidiyor.
Sağ olsunlar, inanılmaz kendileri Giresun'dan birinci elek ve ikinci elekten yaptıkları harman çayla, ki bunun daha iyisi de varmış. Benim sanırım 5. bardağım bu. Semavere döndürdüler. Allah razı olsun. Akşamı da burada bitiriyoruz. Bak neler neler şimdi Manavgat'a kadar geldik. Bugünkü yolculuğumuz da burada sona erdi. Efendim hepinize çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Biz de teşekkür ederiz. İşin rast gelsin.
Vallahi
Allah razı olsun.
sağ olasın. Mehmetçiğim bak usludur, ağzına ekmek sokarlar. Burası ekmek fırını. <laughs> Hadi bir başka videoda görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum. Hoşçakalın.